Q N B Finans Invest, Finans Bugün podcast'ine hoş geldiniz. Hazırlayan analist İrem Dışpınar. Bugün yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört. Endekste dokuz bin desteği, A B D'de enflasyon verileri öne çıkıyor. bist yüz endeksi dokuz bin dört yüz direncini aşma çabası gösterirken dokuz bin dört yüz elli tarihi zirve seviyesinde kar satışları ile karşılaşmıştı. Endeks dokuz bin dört yüzün üzerinde kalıcı olamadı, gelen düzeltme hareketiyle dokuz bin yüz seviyesinin de altına geri çekildi. Buna paralel endeks günü yüzde bir virgül üç oranında düşüşle tamamladı. Endeksin ilk etapta dokuz bin desteğinin üzerinde kalması, kısa vadeli görünümü ve geri çekilmenin ileri taşınmaması açısından öne çıkıyor. Bu seviyenin aşağı kırılması halinde geri çekilme olasılığının devam edebileceğini söyleyebiliriz. Bir sonraki destek seviyesi ise sekiz bin dokuz yüzü işaret ediyor. Endekste dokuz bin iki yüz seviyesi ise direnç olarak korunuyor. dokuz bin iki yüzün üzeri yeniden dokuz bin üç yüz ve dokuz bin dört yüz dirençlerine yönelim için takip edilebilir. Bugün de endekste volatil bir seyir gerçekleşebilir. Endekste önümüzdeki günlerde kısa vadeli dip oluşumunun gerçekleşmesi önemli olacak. Bankacılık endeksi ise on bin seviyesinin altına geri çekildi. X-Bank'ta bu seviyenin altında dokuz bin sekiz yüz yetmiş seviyesi destek olarak izlenebilir. Yurt dışı gelişmelere baktığımızda A B D'de dört C yirmi üçte gayri safi yurt içi hasıla büyümesi yıllık bazda yüzde üç virgül üçten yüzde üç virgül iki seviyesine revize edildi. Bugün A B D'de açıklanacak olan kişisel gelirler, kişisel tüketim ve kişisel tüketim harcamaları enflasyonu yani P C E verileri ön planda olacak. Son dönemde beklentilerin üzerinde açıklanan istihdam ve enflasyon verilerinin ardından P C E rakamlarının seyri yakından izlenecek. Manşet yıllık P C E'nin yüzde iki virgül altıdan yüzde iki virgül dörte, yıllık çekirdek P C E'nin yüzde iki virgül dokuzdan yüzde iki virgül sekize gerilemesi bekleniyor. Fed üyeleri enflasyonun sürdürülebilir biçimde yüzde ikilik hedefe ilerlediğine emin olmadan faiz indiriminin uygun olmayacağı şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Piyasa olasılıkları Fed'in Haziran'a kadar faiz indirmeyeceği yönündeyken beklentilerin daha çok Temmuz ayına işaret ettiğini söyleyebiliriz. P C E verileri beklentilerde değişikliğe neden olabilir. P C E'nin beklentilerin üzerinde açıklaması faiz indirim tahminlerinde düşüş gerçekleşebilir. Bu durumda küresel risk iştahı olumsuz etkilenebilir. Enflasyon verilerinin düşüş göstermesi ise küresel borsalarda yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. A B D borsaları veriler öncesinde günü karışık hafif düşüşle tamamladı. Bölge borsalarında son günlerde zirve seviyelerden gelen kar satışları destek çabası ile karşılanıyor.
bist yüz için özet geçecek olursak, endekste hafif alıcılı bir başlangıç bekliyoruz. dokuz bin iki yüzün üzerine yükseliş gösteren endeks, bu seviyenin üzerinde kalıcı olamadı. Endekste dokuz bin iki yüzün üzeri, yeniden dokuz bin üç yüz ve dokuz bin dört yüz dirençlerine doğru devamı için öne çıkıyor. dokuz bin ise ana destek olarak takip edilebilir. Endeksin dokuz bin desteğinin üzerinde kalması kısa vadeli görünümü için önemli. Türk lirası bonolarda ise içeride tahvil bono faizleri karışık bir seyir izledi. Gösterge tahvil faizi yüzde kırk üçün altında, on yıllık tahvil faizi ise yüzde yirmi altı virgül seksen civarında hareket ediyor. A B D tahvil faizleri yükseliş denemelerine devam ediyor. Gösterge tahvil faizinde yüzde kırk üç, on yıllık tahvilde yüzde yirmi yedi destek seviyeleri olarak izlenebilir. Dolar Türk lirası tarafında ise Türk lirası gelişmekte olan ülke para birimlerinin gerisinde hareket ederken dolar kuru otuz bir virgül yirmi seviyesinin üzerine yükseldi. Dolar kuru kademeli yükseliş eğilimine devam ediyor. otuz bir virgül otuz ve otuz bir virgül kırk dirençler olarak izlenebilir. otuz bir virgül on destek haline gelirken bir sonraki destek otuz bir seviyesinde bulunuyor. Euro dolar paritesinde ise bir virgül sıfır sekiz desteğinin üzerindeki yukarı yönlü hareketler gösteriyor. bir virgül sıfır sekiz seviyesinin üzeri kısa vadeli alçalan kanalın üzerinde kalması için önemli. Bu kanalın üzerinde kısa vadeli görünümün olumlu olduğunu söyleyebiliriz. bir virgül sıfır dokuz direncine doğru tepki yükselişleri devam edebilir. bir virgül sıfır dokuz ise sonraki aşılması gereken direnç olarak takip edilebilir. A B D enflasyon verileri belirleyici olacaktır. Bu dinletide yapılan hiçbir yorum ve bilginin bütünlüğü, doğruluğu ve değişmeyeceği garanti edilmez. Burada yer alan bilgiler genel nitelikte olup yatırım danışmanlığı hizmeti kapsamında sunulmaktadır ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.